Vatan emanetimizdir. Saldırmamızı değil, ölmemizi emreden bizim yolumuz hep senin izindir. Haindir, kalleştir sözünden dönen, hayattaki en hakiki mürşit ilimdir. İşte şimdi bizler senin yolundayız. Ne olursa olsun senin izindeyiz. Sözümüz sözdür, bu yoldan dönmeyiz. Ölürüz de vatanı düşman ellere vermeyiz. Nasihat edersin bize gençliğe hitaben de. Bizler özgürlüğün, egemenliğin bekçileriyiz. Her sözünde bir ders, her bir kelimesinde hikmet. Hep vatanı koruyacağız gündüzleri geceleri. Senin gayretinle anlam buldu göklerde dalgalanan ay yıldızlı bayrak. Şehadet ki dinin temeli olan ezan. Cumhuriyet konulu bir ferman yazsak senin o gür sesindir sonsuzluk temellerini atan. Dediğin gibi ya istiklal ya ölüm. Bu yurdu özümüzden çok seveceğiz. Bu da gençlik adına verdiğimiz sözümüz, ülküyü yükseltip hep ileri gideceğiz.